Bu gemi batmaz denmişti. Ama sadece iki saat kırk dakikada okyanusun dibine gitti. Peki Titanic gerçekten nasıl battı? on dört Nisan bin dokuz yüz on iki gecesi. Titanic hızla ilerlerken bir buzdağına çarptı. Çarpma anı zayıf değildi ama ölümcül hata burada başladı. Buzdağı geminin sağ tarafını yaklaşık doksan metre boyunca yırttı. Titanic'te on altı su geçirmez bölme vardı ve tasarım gereği dört bölme dolsa bile batmaması gerekiyordu. Ama buzdağı tam altı bölmeyi birden deldi. Su bölmeler arasında yukarıdan taşmaya başladı. Çünkü duvarlar tavana kadar kapalı değildi. Bu da zincirleme bir batış yarattı. Ön kısım hızla ağırlaştı. Gemi öne doğru eğildi, ardından gövde ikiye ayrıldı. Saat sıfır iki yirmide Titanic tamamen okyanusun dibine gömüldü. Ve en acı gerçek, gemide yeterli filika yoktu. iki bin iki yüzden fazla yolcudan bin beş yüzden fazlası hayatını kaybetti. Titanic'i batıran şey sadece buzdağı değil, aşırı hız, tasarım hataları ve insan ihmaliydi.